Seray Yanka, 31 yaşında, tam bir uğraşangil. Çok sevdiği sarmayı oturup yapmaya çalıştığında 3 saatte hazırlıyor.
3 saatte yaptığımız şeyi 10 dakikada yiyoruz. Bu da bana mantıklı gelmiyor.
Erkan Yanka, 35 yaşında, kendisini pratikgil olarak tanımlıyor. Evde pek çok yemeği de kendisi yapıyor.
Evde yemekleri ben yapıyorum diyebiliriz. Biraz iştahlı bir insanım. <laughs> Bir gün yapmaya kalktı, kalkıştı, bir kalkışmaydı bu gerçekten. <laughs> Balkonda kendine bir yaşam alanı hazırladı önce. Ondan sonra yanına müziğini açtı, işte tencerelerini koydu, yapraklarını dizdi. Tek tek sardı ve onları neredeyse gerçekten <laughs> yarım gün boyunca <laughs> sadece bir tencere dolma yaptı. O miladımızdır zaten, o günden sonra bir daha görmedik.
Ben Deniz'de Refika Birgül, 41 yaşındayım ve bütün zor yemekleri sizler için çok kolay hale getirmek istiyorum. Türkiye'yi pratikleştiriyoruz. Türk yemeklerinin çok daha pratik haliyle herkesin yapacağı hale getirmek için çok güzel yeni bir serimiz var. Hadi başlayalım. Bu video için bizim ekibin yıllarca sevgilisi olan Erkan var.
İnanılmaz sevgili gönül dostlarım.
Erkan'ın da çok tatlı, inanılmaz hepimizin bayıldığı Seray diye bir eşi var. Ve Seray aslında hayattaki pek çok şeyde pratikliğiyle de meşhur bir insan. Her şeyin kolayını, güzelini bulur. Bir tiyatroya gideceksek en güzel tiyatroya nasıl ayarlanır, hem hesaplı hem güzel bir şekilde bunları Seray çok iyi biliyor. Ama mutfakta pek öyle hissetmiyor.
Hiçbir zaman kısa sürede dolma yapamadım.
Dolayısıyla Seray'ı Erkan bugün gelirken işe getirdi. Ve bakalım Seray'a sarma yapmanın böyle 15 dakikalık kolay bir halini göstermeyi becerebilecek miyiz? Hoş geldin Seray.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz Erkan Bey.
Merhabalar. <laughs>
Hadi bakalım. Şimdi bu demek değil ki Seray'a göstermem. Senin evde Seray yok hayatım sen yap demeyeceksin herhalde. Sen de Seray'a yardım edeceksin dedim.
Ya evet, yani aslında öyle pratik yolunu hepimiz için öğrenmek faydalı ama tabii o yapsa daha güzel olur.
Şimdi tek bir kişi olarak da yapılması için seni oturtacağız.
Tamam.
Yorumların olursa, aklına bir şeyler gelirse sen her zaman bizimlesin. Şimdi başlıyoruz. 150 gram kıymam var.
Tabii.
At içine direkt. Bu dana döş kıyma, tamam mı?
Okey. Hı hı.
Şimdi buna pirinci ekleyeceğiz. Ama pirinci birazcık yıkamak gerekecek.
Tabii ki.
Ilık suda. Suda da bekletebilirsin ama pratik yapıyoruz ya, o yüzden hızlı olsun diye böyle tak diye akan suda, böyle sıcak suda şöyle bir sudan geçir.
Çok güzel. Tamamdır.
Gel bakalım.
Geldim.
Çop diye at.
Pirinçleri de alalım. Bana şu anda o kadar uzun geliyor ki Refika bu bitmeyecekmiş gibi.
Hiç merak etme. Şimdi bak soğanımız var. Bak ben hiç dokunmuyorum.
Evet.
Oradan 2,5 soğan alacağız.
2,5 tamam.
Bunlar küçük diye. Yoksa orta olsaydı 2 soğan yetecekti.
Okey.
Bunun bir yarısını al. Yarısını ayıralım yani.
Tamam, o zaman şöyle şunun yarısını alıyorum.
Aynen. Al.
Okey.
Kenara koy. Tamam.
Robot kullanabiliyoruz.
Şimdi aynen robot kullanmak ipuçlarından birincisi.
Harika. <laughs>
Bu küçük robottan var mı?
Var.
Var.
Ha, aferin, tamam.
Tek bıçaklısı var. <laughs>
Yoksa kesenin ağzını açacaktık. Sonra bunları böyle ortadan ikiye bir kere kes.
Okey.
Böyle hepsi dört tane ki rahat rahat kesilsin.
Bunları da aynı şekilde.
Aynen.
Tamam.
Parmaklarını böyle içine şöyle doğru yap. Kesme parmacıklarını, güzel parmaklarını. Şimdi aynen o aralara sok. Bırak onu da bak, hiçbir şey söylemeden yaptı vallahi, helal.
Okey. Tamamdır. Sığdı, evet.
Sığmazsa önemli. Aynen sığdığı kadar.
2 tur yapacağız muhtemelen.
Aynen. Bayağı. Ha aynen. Sen bunu da biliyorsun, tıkkıdı tıkkıdı.
Tabii ki.
Vay.
Yani asıl olay bu aslında. Ben asıl bunu biliyorum.
<laughs> Tamam peki, okey.
Diğerini yapmaktan.
Çok iyiydi.
Refika'nın askerleriyiz ya.
Aynen ya.
Ay,
Böyle parça
Refika bunları senden öğrendi.
buyurun.
parça parça bilerek mi bastın yoksa öyle?
Ya yaptı kız şu an video.
Ya hayır, orantılı olsun diye yaptım.
Hayır hayır, o bence onu bilerek yapmadı.
Bak orantılı olsun dedi. Helal olsun.
Yani ama öyle yani görmem lazım.
Tamam. At hocam. Şimdi diğerlerini alırken hatta onlarla
Önce bıçağını koyarsan.
Aa evet.
Vicdan azabı gibi oturuyorum burada.
Söylüyor.
Maydanozu şöyle ikiye kestim. Sonra da bak tekrar bunu da koy içine. At maydanozunu da.
Oh süper.
At at aynen. Şurayı da.
Buradan da zaman kazanıyoruz yalnız. Sonra
Aynen öyle. Bir güzellik de şöyle söyleyeceğim.
onun aksine.
Bak mesela bu bitti ya işi.
Hı hı. Evet.
Bulaşık çıkmada bir dert ya. Bunu at şimdi böyle makineye atabilirsin.
Hem de nasıl? Gerçekten bu şekilde.
Aynen. Aynen. Böylelikle bir taraftan bulaşık derdi de azalıyor. Çünkü yemek kadar bulaşık da dert olabiliyor. Şimdi bunun içerisine domates püresi. Aynen yarısını dök. 200 mililitre gibi. Bir de bak burada benim dolma baharat karışımı var.
Hı.
Bunun içeriğini, yani sizde yoksa bunun içeriğini aşağıya böyle vut diye yazıyoruz. 2 tatlı kaşığı ondan tepeleme koyacaksın. Bunun içinde tuzu da var. Hiç tuz bile koyman gerekmeyecek.
Çok güzel.
Ama benim tepeleme biliyorsun biraz Refika tepelemesi.
O zaman 2,5 yapalım.
Azıcık da 2,5 yap hadi bakalım. Tamam. Dolma karışımının için bütün gereken baharat da bu. Tek bir şey kaldı. Azıcık tereyağı. Bir çorba kaşığı bunlar.
Tamamdır.
Bir tatlı kaşığını içine koyacağız. Bu kadar yetecek.
Tamamdır.
O böyle lezzetini arttıracak. Senin hiç öyle şey değil yani. Bence Erkan hiç böyle ilk defa hayatında dolma yapıyormuş gibi değil ya.
Yok. Yaptığı zaman <laughs> çok güzel yapıyor. 2-3 kere yapmış.
Bir kez yaptım. Bir kez yaptım dolmayı.
Bir kez.
<laughs> Bana göre sarma en üst, en kral <laughs> yemek.
Bakalım bakalım. Şimdi bu
Ya Seray aslında mutfakta bayağı iyi, ben onu anladım.
Evet. Sadece yavaş yapıyorum ve ayrıntılı yapıyorum. Mesela video izleyerek yapıyorum. 3 saatte hazırladım, 10 dakikada yedik.
pirinç bayağı su ister ya mesela pilav yaparken.
Hı hı.
O yüzden içine bu hani fena değil karışım püre olduğu için ama şimdi biraz bir 5 çorba kaşığı kadar da.
Hı hı.
Oo, 2, 3, 4, 5, tamam.
Tamam.
Onu da şöyle bir karıştırdık mı? Böyle hafif sulu olması. Bu lezzeti yapan şey böyle sulu olması. Nasılsın Erkan?
Ben çok iyiyim.
Bir çay alır mısınız Erkan Bey?
<laughs> Vallahi olsa güzel olur.
<laughs> İşte
Çay verin Erkan Bey'e.
Dediğim gibi.
bitti. İç tamamdır Seraycığım. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Aynen bu kadar. Şimdi bunu kenara aldık.
Tamam. Okey.
Elimizi yıkayalım. Enteresan bir şey getirdim. Böyle hani muffin kalıbı diyorlar.
Hı hı.
Ama onunla değil de istersen mesela şöyle bir şey varsa evde de olabilir.
Hı hı.
Bununla böyle birkaç tanesini bir arada yapabilirsin. İlkini ben göstereceğim. Azıcık zeytinyağını koyuyorum. Yaprağın yağlanması önemli. Güzel bir yaprak nasıl anlaşılır hiç biliyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Valla böyle alırken eğer şöyle bir hafif Tadına bakarsan iyi olur. Çiğnediğinde, sana da vereyim.
Hı hı.
Çiğnediğinde böyle dişine falan böyle fazla gelmiyor. Böyle hafif yumuşak, tadı güzel, hafif ekşimsi.
Hı hı.
Biraz tuzlu olacak çünkü salamura yapılıyor mecburen. Ağzında yok oluyorsa yaprak tamamdır.
Hı hı.
Tuttuğunda böyle hırt hırt geliyorsa o kadar iyi değildir.
Olmaz. Hı hı.
Bir de bunlar şimdi salamura ya.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle hafif bir sudan geçireceğiz, yıkayacağız.
Tabii ki.
Normalde bir tık daha bile küçük, daha böyle körpe yaprak daha iyi. Şu kısım var ya, bu kısmı böyle elinle şöyle koparıyorsun.
Hı hı.
Yaprağın mat tarafı içe gelecek, dışı böyle parlak parlak olacak.
Hı hı. Doğru. Bir kere tam tersi yapmıştım. Görüntü olarak kötüydü.
Oluyor işte.
<laughs>
Böyle yerleştireceğiz.
Zaten bir kere yapmıştım. Hangimiz daha pratiksek <laughs> ona kalıyor iş. Ben de geliyorum işte işten geldiğimde falan filan böyle hızlı hemen yarım saatte 2-3 çeşit bir şey çıkarabiliyorum. Refika ile çalışmanın avantajları. <laughs>
Bak şöyle koydum, tamam mı, bunun içine. Şurası böyle kapanmış oldu. Yani şu arka kısmının üstü gibi bu kenara geliyor.
Tamam.
Sonra bir tane daha alıyorum. Şöyle mesela daha küçük bir yaprak aldım. Bunu da burasını kestim. Yine parlak kısmı aşağı geliyor.
Hı hı.
Bu sefer bak yarık yeri vardı ya, orayı kapatacak şekilde ikinci bir yaprağı koyuyorum. Sonra bu karışımdan şöyle bol bol bir, iki kaşık kapattık. Şöyle kenarlarını kapatıyorum.
Ben de deneyeceğim.
Buraları böyle iyice güzelce bastır. Bastırmak önemli ve şöyle hazır oluyor sarma.
Vay, doyurucu da.
Çok güzel.
Aynen. <laughs> Doyurucu. Yani bunu leblebi gibi yiyemezsin Erkan.
Böyle leblebi gibi <laughs> bir oturuşta tencerenin yarısı yiyebiliyorum.
Bunu ceviz gibi yiyebilirsin diyebiliriz.
<laughs> Ceviz bile.
Bir şey
Kayayım mı biraz?
Tavayı şöyle... Ha.
sorabilir miyim? Nasıl aldın bunu içinden?
Neyi?
Şu şekilde mi?
Ha, hemen göstereyim. Şunu bak şöyle tavayı birazcık yağladım. Bir tanesi şimdi böyle koydum, tamam mı buraya?
Tamam.
Bunu bir şöyle alabilirsin bunu.
Alırken nasıl aldığını anlamadım.
Tek tek yapıp böyle çevirerek alabilirsin.
Ama içinde yağ olduğu için şu şekilde.
Aynen. Aldın.
Tamam.
Sonra eline çop diye çevir. Aynen. Buraya da baktık. Tamam. Onu da koy bakalım.
Tamamdır.
Aynen. Şimdi böyle yapacaksın kalanını.
Ne kadar zamanımızı aldı? Çok kısa bir süre sürdü iki tane yapmak.
Ay, ha? Aynen.
Çok hızlı gitti.
Şimdi bakalım süreyi ölçeceğiz. Hepsini bitirmek ne kadar sürecek?
Erkan Bey, çayınız geldi.
Gerçekten çay geldi ya.
Ya masadan çay gönderdiler Erkan Bey'e.
Hizmette sınır yok.
Bu arada Seray niye bunu da yaptın?
Hı hı.
Bunlara mesela birini boş bırakarak şöyle mesela bunu da koyup, yani sen de mesela buna yapabilirsin.
Devam edebiliriz.
Yani çocuğun üstüne örtecek büyüklükte bir yaprak. <laughs> Uyurken gerçekten hiç sorun olmaz. Hiç acıma Seray, bol bol koy.
Bol bol.
4-5 tanesini koyunca bir araya tık tık koymak çok kolay. Şimdi Seray bunları böyle yaparken kenarlarını iyice sıkıca kapatacağım.
Tamamdır.
Bak kaç dakika sürdü? 5 dakika bile sürmedi ha.
Çok kısa sürdü.
Şimdi bak sonuncuyu biraz daha büyük yapalım diye şöyle bir şey getirdim. Hani başka bir kap da olabilir gibi.
Hı hı.
Ve ortası böyle bir tık daha büyük. Şuradaki yağdan biraz alabilirim.
Hı hı.
İçini yağlıyorum.
Bunu da yaparken aynı şekilde yerleştiriyoruz.
Bak şuralarını birbirinin üstüne ört.
Denk getireceğiz. Tamamdır. Diğerini de şu şekilde.
Aynen.
Bunu da
Buyurunuz. Gördüğün gibi ölçülerim de mükemmel tutar.
çok iyi tam tuttu.
<laughs> Güzelce bastır. Şimdi bunu böyle hatta şey yap, ortasında orada çevir.
Tabii.
Hoppa.
Tam ortasına değil mi?
Tam ortasına koy. Dolma dediğin sıkılık istiyor ya, şu an biraz sakinler.
Hı hı.
Ne yapacağız biliyor musun?
Hı hı.
Bütün bunları böyle yaklaştıracağız birbirine. Şöyle sıkılaştıracağız. Buralara da dün ben de yaparken böyle biraz boş yemeği de çoğaltalım diye patates aklımıza geldi annemle.
Hı hı.
Önce böyle ortadan bir kes, sonra da böyle parmağını hiç bıçağın gittiği yere koyma.
Hı hı. Tamam. Okey.
Sonra böyle çevireceğiz. Buradan böyle böyle şeyler.
Oldu mu?
Süper. Çok güzel. Şimdi bunları bak tabaklı kesme tahtamıza hop at.
Çok iyi.
Şimdi tavamızı buraya tekrar getirelim.
Hadi onu ben yapayım.
Gel buraya koy onu. Süper.
Dizim şekli nasıl olmalı?
Vallahi şöyle yan yana hafif balık sırtı gibi bile olabilir. Dur bakayım şöyle.
Hı hı.
Bir tur oldu. Bir tur daha yapalım mı?
Bence de çok iyi.
Yapalım. Şaşırtmalı şaşırtmalı şöyle şey.
Şaşırtmalı.
<laughs> Arada şimdi bunun ucuyla bunun ikisinin ortasına bu gelsin. Ne derler ona?
Tamam.
Şöyle yani.
Okey.
Şimdi neredeyse bitti ama bunları hadi temizleyelim.
Şunları makine. Kirlilerimiz var.
Aynen kirleri yine böyle hop.
Refika yine böyle mi?
Aynen öyle.
Ama evde böyle yapmıyorum.
Zor oluyor değil mi?
Genelde akıtmaya alışık olduğum için.
Şimdi bunu böyle koyarsan sen nasıl insansın falan diyorlardı ya.
Evet.
Bunu akıtmak için hop suyu açacağız. Bayağı su gidecek bir. Tamam mı?
Hem de nasıl? Bir de sıyırmaya çalışıyoruz kenarlarını.
Hem de nasıl? Aynen. Makine onların hepsini filtre atıp aynı lavaboda nereye gidiyorsa oraya götürebiliyor bir.
Hı hı. Tamam.
İkincisi onun için su harcıyorsun ayrı, makine onun için şey yapıyor.
Hı hı.
Ona hiç gerek yok. Fairy de o kadar kuvvetli bunu yapıyor ki. Yani sen bunu böyle koyduğunda işini güzel yapmayan insan olmuyorsun.
Hı hı.
Doğaya saygılı insan oluyorsun.
Çok daha iyi.
Bir paketinde bak şu pakette 108 lira elektrik tasarrufu var. Elektrik fiyatları da tabii buna biraz yardımcı oldu bu tasarrufta ama domates sosu için bak burada pürem vardı ya 200 gibi bu.
Kalan domates sosumuz. Evet.
Kettle'dan bir o kadar su koy üstüne.
Tamamdır.
Tamam mı?
Yeter gibi bence.
Mükemmelsin valla, tam yerinde. Bir tatlı kaşığı tereyağı da içine atıyorum.
Hı hı.
Azıcık tuz, azıcık karabiber orada var. Acı isterseniz acı ama sizin çocuğunuz var, acı istemezsiniz herhalde.
Şu kadar yeter mi?
O kadar yeter aynen.
Tamamdır.
Karabiber de o kadar. Baharatımız çok güzel çünkü. Bir iki pinçik de karabiber koyduk.
Tamam.
Şimdi bunun kapağını kapat.
Çalkalayacak mıyız?
Aynen. Bu da diğer ipucumuz gençler.
Tamam, kapatayım.
Tereyağı bütün kalsa da hiç önemli değil. Şimdi çalkaladıkça kettle'dan susacak ya, hafif eriyecek de.
Hı hı.
Tereyağı hem böyle çok güzel bir renk veriyor hem de lezzetini arttırıyor son dakika tereyağı.
Hı hı.
Şimdi bir de domates de üstüne güzel gözüksün diye şöyle bir tane göstereceğim.
Domates.
Şöyle dedim, yapmışken yaptım. Şimdi bunu da hepsine değil de şaşırtmalı koyabilirsin. Bir de mesela tipini çok beğenmediğin olursa aynen ortasına koy. Aynen bu kadar. Bunu da hatta şu hafif bastırabilirsin. O böyle pişerken güzel olacak.
Hı hı.
Şimdi Seray bunu bunun içine her tarafına gelsin.
Hı hı.
Patatesine de gelsin, dolmaya da gelsin. Böyle çok güzel, lezzetli su.
Hepsini dökebilir miyim?
Dök dök dök. Domates püresi yoksa iki böyle tepeleme salçayı karıştırıp yine o kadar suyla aynı domates püresini elde edebilirsin.
Hı hı.
Şimdi biliyorsun bu dolma ya. Dolayısıyla basılması lazım. Üstüne böyle bir tabağa kapatacaksın. Güzelce bastıracağım. Şimdi artık ocağın altını açabilirsin. Tamam.
Üstünü kapatıyorum.
Üstünü böyle hafif aralık bırakacaksın.
Tamamdır.
Çünkü aralık bırakmazsan yanından fokur fokur şey yapar. Hatta büyük ocakta aç. İlk başta kaynayana kadar yüksek, sonra altını kısacağız.
Tabii.
Tarkan Bey
Kalksam mı diye burada.
<laughs> Tarkan Bey, böyle hafif kındırık kındırık
<laughs> Kımıldamıyorum da asla.
Kısık ateş mi demiş?
bıraktık. Önce kaynayana kadar yüksek, fokur fokur yüksek olacak.
Tamam.
Zaten o sırada diğer bulaşıklarımızı kaldırmak için süremiz olacak.
Bunları kaldırmam gerek. Bunları da aynı şekilde koyuyorum.
Sonra aynen altını kısacağız ve usul usul pişecek.
Süper.
Yaklaşık 35 dakikada da bu iş tamam. Hepsini böyle hop attık. Erkancığım sen aç direkt kapağını. Bir de bu çok güzel bir, güzel gözüküyor değil mi?
Aa, efsane.
Böyle bir şey.
Çok güzel.
Artık altını kapatacağız. Birazcık şimdi dolma böyle ilk sıcak piştiğinde şu an böyle et gibi çok hayhaylı. Birazcık kendini çekmesi lazım. Bu kadar sulu ya. Birazdan bu kadar sulu olmayacak. Kapağını kapatalım Erkan. Birazcık böyle 5-6 dakika böyle iyice kendini çeksin, toparsın, sonra da afiyetle yiyelim. Seraycığım hazır mısın?
Hazırım.
Aç bakalım. Bak böyle suyu da
Dırıdırın.
Oo, bütün suyunu çekmiş.
güzel, helmeli. O bak o suyu çekmesi için dolmaya bayağı vakit vermek güzel oluyor. Darananam. Ne derler, hani basit yaptık evde yiyelim değil, böyle misafir geldiğinde de
Güzel ya.
Bayağı evet kesinlikle.
ve böyle içini bir göstermek istiyorum herkese şöyle.
Hı hı.
Biraz yoğurt, biraz dolma.
Çok güzel.
Güzel oldu mu?
Çok iyi.
Çok güzel.
Afiyet olsun. Tuzu az mı iyi mi?
Çok iyi.
Çok iyi.
Tamam.
Her şeyi tam.
Artık dolma yapacağım mı Seray?
Hem de nasıl? Bunu haftada bir bile yapabilirim şu anda.
<laughs>
<laughs> Beklentimin çok üstünde.
Ya ben böyle bir şey beklemiyordum. Onu söyleyebilirim. Evde bu çok uğraşarak yaptığımız için nasıl bir şey olacak?
Sen sarmanın pratik bir yöntemi falan oluyor.
Sarma deyince hani teknik olarak böyle yapılacağımızı düşünmemiştim. Yani kafamda daha farklı şeyler vardı.
Çok güzel olmuş.
Uzun süreceğini düşünüyordum. Yani burada olsa dahi. Ama şimdi yaşayarak görünce bu kadar <laughs> kolay olacağını tahmin etmemiştim.
Anladım. Benim ufak bir eksiğimiz olduğunu fark ettim. Onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bakın bu patatesi göstermek istiyorum. Patatesin ne kadar lezzetli olduğunu böyle içine de baktığımda bak sosu iyice sirayet etmiş. Çok güzel. Fakat sosa az tuz koyduk çünkü içi de tuzluydu diye. Yaprak da zaten tuzlu diye. Patatese birazcık tuz ekmemiz lazımdı. Azıcık tuzsuz patatesler. Tek bulacağım kusur o.
Bu kadarı kadı kızında da olur Refika.
Bence sosundan almış hocam ya, gayet güzel. Valla ben de kesin yaparım.
Afiyet olsun.
Çünkü hem çok gerçekten pratik.
O zaman Seray, artık sen de bir pratik giysin.
Evet, terfi aldım.
Pratik değil Seray.
Sana yeşil bir şey vermem lazım hemen.
<laughs>
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Evet, şimdi Erkan, biz bu yemekleri yaptık ya.
Hı. Evet.
Sofrayı kuran kaldırsın yok.
<laughs> Aa.
Sofrayı bunu isteyen kaldırsın var. Dolayısıyla bu tabakları makineye koymak. Tavayı yine makine...
Bu böyle bunu koyacak mıyız?
Aynen şeyi sadece alacağım.
Yemekleri yeriz şimdi.
Yemekleri yiyeceğiz.
Yemekleri aynen Burak Murak ölüyor yemek için.
Akıtacağız mı bunu?
Hayır, hiç akıtmana gerek yok. Sadece sıyıracaksın ve makineye atacaksın.
Ha iyi, kolaymış.
Fairy Platinum Plus'ın özelliği de aslında bütün bu zor kirleri hiç böyle bir ovalama, ön yıkama, hiçbir şey yapmadan çıkarabilme gücü. Bu inan Türkiye'de gerçekten bir numara. Bir kere kullandığımı zaten vazgeçemiyorsun.
İnanılmaz mutlu hissediyorum şu anda. Çok kısa sürede tamamladık.
Seray'ın o gözündeki ya evet ışığını gördüm.
Pratik zaten buldum. Birebir yani dolma işte, bildiğimiz dolma.
Beni en çok şaşırtan kısım şekli tabii ki.
Hiç o şekilde düşünmemiştim dolmayı.
Bir tane yediğiniz zaman zaten o dolma tadını alıyorsunuz. Artık doymuş oluyorsunuz.
Gerçekten mantıklı bir insan olarak 2,5 saatini hayatta bunu ayırmamak istemesi ama mutfakta kendi yemeğini yapmak istemesi çok gerçek ve çok olan bir şey hepimiz için. Buna bir parça merhem olursa ne mutlu bana. Seraycığım, artık sen de bir pratikgil olduğun için ve buraya zahmet edip bize geldiğin için biz ekipçe çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sana artık bir şef olarak bir şef bıçağı.
Gerçekten çok keyif aldım.
Ondan sonra normalde biz bunu hediye etmiyoruz, 1 liraya satıyoruz ama sen emeğinle bunu satın
Teşekkür ederim.
Verelim mi?
almış gibi oldun.
Evet.
Verelim mi?
Var mı 1 lira?
Var.
Tam bir şeysin kocası. Verelim mi? Verelim. Hadi ver.
Verelim.
Kavga etme, alıyor muyuz?
Alıyor muyuz? <laughs>
Bereket versin. Bir bu dolma baharat karışımı bunu çok kolaylaştırıyor. Bir sürü baharat koymak yerine 2,5 Seray kaşığı.
Çok güzel. Evet.
Ondan sonra bir de bu hani kesme tahtası olarak çık çık fıt, at fıt at diye.
<laughs>
Oo.
Harika. Tam bir takım oldu benim için ya.
Bize yaradı.
Aynen. Belki bir daha gelirsen baş mantı da yapmak öğrenmek istiyorum dersen de takımı daha da düzeriz falan.
Tabii ki devamı gelirse.
<laughs> Güle güle bitirin diyelim.
Teşekkürler. Çok sağ olun
Teşekkür ederiz hocam.
Aynen.
gerçekten.
Sayende dolma yiyeceğiz.
<laughs> Aşk olsun. <laughs>
<laughs>
Görüşürüz.